Steady.
Niye böylesin insan? Ne bu kalbini sarsan? Hani dönmüştün pişmanım demiştin Allah'a yalvararak. Unutur musun, yorulur musun ya da kör müsün? Seni ateşe götürüyor bu insanlar, bunu gör ona gel bugün. Bir tutsak mı hür müsün? Yoksa fani bir söz müsün? Hiç iflah olmaz mısın? Be vicdan düşün artık, bu kürede kalıcı mıdır sana? Seni bile kör yapmışlar, bunu duyan Allah'ın var. Sana seni dar yapmışlar ama seni duyan Allah'ın var. Gönül isyanlarda pişman olmuşsun insanlıktan. Kendini kul yapsalar da dünyaya senin Allah'ın var. Kanıyorsun bu dünyaya eyvah. Seni kimse anlamaz ondan başka. Düşünüp durur ne etsem ne yapsam. Düşün içindeki sen kimsin insan.
O Allah tövbeleri çokça kabul edendir. Çokça. Kardeşim, bugüne kadar işlediğin günah ne olursa olsun, lütfen beni iyi dinle. Bugüne kadar ne yaptıysan yap. Puta tapmadın, yıldıza tapmadın, ateşe tapmadın. İşlediğin günahların tamamı bunların altında. Cinayet bile, zina bile, içki bile, kumar bile bunların altında. Puta tapmak, ateşe yıldıza tapmaktan alttadır. Şirk koşmadın yani. Dolayısıyla şirk koşan Hazreti Ömer'i bile Allah Muhammed Aleyhisselam'ın en sadık ikinci dostu yaptı. Tövbesini kabul etti. Sen ne yaptın ki Allah beni affetmez diyorsun? Ne yaptın ki? Nasıl oluyor da bir anda Rabbinden ümidi kesiyorsun? Terk edip gidiyorsun. Ondan başka bizi affedecek bir kapı yok. Ve kendisinden bahsederken diyor ki innehu kâne tevvâbe. O tövbeleri çokça kabul eder. Siz nasıl oluyor da Allah'tan ümit kesiyorsunuz? Beni affetmez bu yaptıklarımdan sonra diyorsunuz. Hiç düşünmüyor musunuz? Allahu Teala bize izan versin, akıl fikir versin. Amin ya mu'in.
Kanıyorsun bu dünyaya eyvah. Seni kimse anlamaz ondan başka. Düşünüp durur ne etsem ne yapsam.
Düşün içindeki sen kimsin insan? Kanıyorsun bu dünyaya eyvah. Seni kimse anlamaz ondan başka. Düşünüp durur ne etsem ne yapsam. Düşün içindeki sen kimsin insan? Ha, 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 ha.